Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mantar soslu köfte paylaşacağım. Değişik lezzetler arayanlar için bu tarifi denemelerini tavsiye edeceğim bir tarif oldu. Videomu sonuna kadar izlerseniz çok ama çok sevinirim ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle köftemiz için 500 gram yarım yağlı kıyma kullandım. 1 adet rendelenmiş kuru soğan, 1 tutam maydanoz, 3 yemek kaşığı galeta unu, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 2 diş rendelenmiş sarımsak, 1 adet yumurta, 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra köftemizi yoğurma işlemine başlayalım. Köftemizi yoğurma işlemi bittikten sonra ceviz büyüklüğünde parçaları alarak yuvarlayalım. Tavamızı orta ısıya alarak 1 çay bardağı sıvı yağımızı bir güzel ısıtalım. Isıtmış olduğumuz yağda köftelerimizi teker teker kızartalım.
Ve bütün köftelerimizi kızarttıktan sonra tekrardan orta ısıya tavamızı aldıktan sonra 2 yemek kaşığı sıvı yağda önceden yıkamış olduğumuz mantarları bir güzel suyu çekene kadar kavuralım. Ve mantarlarımızın suyu çektikten sonra bir kutu sıvı krema, 1 çay kaşığı tuzumuzu da ilave edip kısık ateşte bir 5 dakika daha pişirelim. Ben burada mantarımı 4 kişilik bir aile olduğumuz için 500 gram kullandım. Eğer kalabalık bir aileyseniz köfte altına mantarımızı 1 kilodan da yapabilirsiniz. Ve 5 dakika mantarlarımızı pişirdikten sonra karabiberimizi de ilave ediyoruz. Mantar ve köftelerimiz piştikten sonra servis tabağının alt kısmına mantar sosumuzu dökelim. Daha sonradan köftelerimizi dizelim. Ben burada kendim kültür mantarı kullandım. Ama güzel ülkemizde o kadar çok çeşit mantar var ki köfte altı sos için istediğiniz mantardan yapabilirsiniz bu tarifi. Şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Yeni gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.